Herkese hayırlı pazarlar arkadaşlar. Hey, merhabalar. Çay geçiyor. İnek kardeşler, nasılsınız? Arkadaşlar şu an Bolu Kartalkaya yolunda tertemiz, diri, canlı bitki buldum. Sarayımıza giriyoruz. 5 yıldızlı otel. Evet arkadaşlar, burada testere dişli aslan pençesini görüyoruz. Yapraklarını alıp kurutabilirsiniz. Burada evet, şu an gördüğümüz testere dişli aslan pençesi. Yapraklarını alıp bir yemek kaşığı 1 litre suda demleyerek doğrudan gün içerisinde tüketebilirsiniz. Özellikle adet problemlerinde aşırı kanamalar varsa veya çok gecikme oluyorsa bu durumlarda kullanabilirsiniz. Bununla birlikte civan perçemiyle de destekleyebilirsiniz. Bir tatlı kaşığı civan perçemi de demleyip içebilirsiniz. Hepimize şifalar olsun. Arkadaşlar size engerek otundan bahsedeceğim. Şu an gördüğünüz engerek otu. Bu otu öncelikle zehirli etkiye sahiptir arkadaşlar. Bir alkaloid içeriyor çünkü içeriğinde alkaloidler var. O nedenle dikkatli olmak gerekiyor. İsminin engerek olmasının nedeni yılan ısırdığı zaman bölgeye suyu kaynatılarak bölgeye tampon olarak uygulanabiliyor. Dolayısıyla bir gün dışarı çıktınız ve bir ısırık, sivrisinek ısırığı da dahil olmak üzere böyle bir durumla karşılaştığınızda uygulama yapabilirsiniz ama dahili kullanımı tehlikelidir. Hepinize şifalar olsun. Arkadaşlar bu bitkimiz de kırmızı yonca. Bugün bulduğumuz bütün bitkiler neredeyse kadınlar için <laughs> bir araya gelmiş bitkiler. Kırmızı yonca içeriği nedeniyle fitoöstrojen içeriyor ve dolayısıyla özellikle menopoz sıkıntısı çeken bayanlarda sıkıntıların giderilmesine çok faydalı. Hatta uzunca bir süre rahatlıkla kullanılabilen bir bitki. Nasıl kullanıyorsunuz? Yaklaşık 1-2 tutam kadar bitkiyi kuruttuktan sonra bir fincan çayını demleyip içebilirsiniz. Şifalar olsun. Evet arkadaşlar, bu da cancan otu diye bilinen, Latince ismini yazacağım. Bu bitki de akciğer problemlerinde, inflamasyonlarda, yani romatizmal rahatsızlıklarda, bununla birlikte Eğer ki mesela cilt üzerinde alerjik bazı durumlar varsa onların tedavisinde kaynatılıp lapa şeklinde kullanılabilmekte. Yine bütün bitkisi kurutulduktan sonra demleme yoluyla kullanılabilir. Karaciğer problemlerinde ve mide problemlerine de iyi gelen bir bitkimiz. Bu da Bolu Abant Gölü'nden. Ve ayrıca arkadaşlar kabalak otu eskiden çok çok kullanılan bir bitkiymiş. Yüzyıllar boyunca kullanılmış. En çok etkili olduğu şeylerden birisi vücuttaki plakların temizlenmesine yardımcı oluyor. Ateş düşürücü etkisi var, migrene karşı koruyucu etkisi var ve geçmişteki kullanımlarına baktığımız zaman öksürük, astım gibi problemlerde çok etkili ve bununla birlikte mesela cildin üzerinde çıban çıktıysa bu bitkiyi bir miktar yaprağını kaynatıp çıban üzerine ve yaralar üzerine konulduğunda ona da ayrıca faydası bulunmaktadır ve yine mide rahatsızlıklarında da etkilidir. Şifalar olsun hepimize. Arkadaşlar şimdi burada özellikle bataklık alanlarında yetişen dağ sümbülüne rast geldik. Burada bayağı bir var. Soğan kökü böyle soğanlıdır. Ve bu bitkiyi toplayıp arkadaşlar üzerine zeytinyağı koyup şuradan şöyle şu kısımlarından toplayıp zeytinyağı koyup bir 30 gün bekledikten sonra top çatlaklarında, el çatlaklarında kullanabilirsiniz.